Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta 3800 jeton aldım. Brawl Stars yatacak 170 taş. Ama Brawl Stars artık oynamıyorum. O yüzden Stumble Guys'a yatırmak istedim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta bir sürü kutu açacağız. Özel çıkartmaya çalışacağım. Hiç özelim yok. Zaten bunun için aldım bilin. Özel için hata diyor. Durun arkadaşlar. İnternet herhalde. Bakayım. Tamam. Yok. Bağlı şu an. Heh, tamam. Şöyle. Inferno gelirse bu videoda çok iyi. Yedekmiş bu. Gelir ama illa çok. Çünkü illa geliyor diyorlar zaten. Öyle diyorlar yani. Gelir diye düşünüyorum ben de. Artık yedek gelmesin mi hocam? Ama <laughs> şansıma. Oğlum hep yedek geliyor bana. Neyse bakacağız hadi. Bende var mıymış? Çok iyi! O Inferno Dragon geldi. Oha! Oyunun en iyi deseni. Oyunun en iyi deseni geldi. Hem de birinci döndürmede. Çok iyi ne? Şaka yapıyorsun. Oha, çok iyi. Şu an mutluluktan ağlayacağım. Dur. Arkadaşlar. Of, oyunun en iyi deseni geldi. Oyunun en iyi deseni geldi. Ben şimdi nasıl oynuyorum ama çıkarttım zaten. Neyse açalım biraz daha. Diğer özeller de çıkabilir. Çünkü zaten illa çıkıyor diyorlardı. Evet gördük tabii ki. Bir tane o Inferno Dragon'dan bir tane daha gelse 700 kazanıyorum. Çok iyi oluyor. Çok iyi. Tamam, bizde olmayan bir şey geldi. İyi. Bizde olmayanları da tamamlamaya çalışırız hem. Oo iyi iyi, mumya gel. Evet bu bende yoktu. Tamam iyi iyi. Efsane geldi. Hesabı tamamlayacağım. Tamamlamaya çalışacağım. Tamam. Özel gelirse yine çok iyi. En iyi özel tabi Dragon bence. Ama diğerlerini de kullanırım tabi. Her videoda farklı. Aa, diğeri gelseydi. Diğeri de vardı da. En azından 30 gelirdi de. Fark etmez.
Şu efsanevi gelseydi iyi, o bende yok. Okey. Çoğu bende yok da. Yes, tamam, iyi, bende olmayan bir efsanevi geldi. İyi iyi, çok iyi. Ben kesinlikle almanızı öneririm diyecektim oğlum, yandan geçti. Hadi. Hayır be. Aga. Yanında kaldı. İki tane efsanevi çıkarttık. Bir tane de bende olmayan destansı çıktı. Gayet güzel. Şimdi bir de açmak istiyorum. Şöyle bir de açayım. Ah be. O Super Hero en iyi efsanevi bence. Bakayım aslında en iyi efsanevi hangisi? En iyi efsanevi bence. Yok ya, bence en iyi efsanevi şu Ninja. Bana göre. Tabii ki en iyi. Oğlum bunu da söylemek bile şey. Tabii ki en iyi özel. Görüyorsunuz aşırı iyi. Hem güzel olmasının sebebi hem böyle alevli alevli, bir de çok efekt var. Bak bunlar çıksa bunlar da çok sevinirim de bunlar daha az efekt var. Ve biraz daha. Mesela diyelim bunda %100 efekt var. Bunda %50, bunlar da %25 gibi. Bak biraz biraz parlıyor. Ama bence güzellik güzellik derken bence böyle hoş havalı sıralamada hem bu efekt birinci hem de havalı da bu birinci bence. Havalı da ikinci bence bu, üçüncü bu, dördüncü bu. Şimdi bakayım. Bir tane daha döndüreyim. Şöyle bu seferlik 8'i döndüreyim öylesine. Sonra bir maç atarız. Tamam, bu bende yoktu. Varmış. Aa, bu da var. Olmayan bir destansı gelirse iyi. Olmayanları çıkartırız. Aa, efsane bir gelse zor oldu. Ha, bu bende yoktu. Bunu biliyorum, evet. Bu bende yok. Tamam, iyi. Olmayanlar da geliyor. Banana falan gelirse iyi. Bu bende vardı. Evet. Var. Evet, var bu bende. Bir şey olmaz arkadaşlar, bir dahaki videoda Deja Winter diye bir oyun var. Doğru söylemedim herhalde de. Roblox çok iyi bir oyun. En sevdiğim oyun hatta. Onu çekeceğim. Bu bende var ama en az 30 gelecek. Daha az gelecekti.
Şimdi bir 5. Bir 5 çekeyim. 6 oldu, neyse bir şey olmaz. Çok iyi. Öneririm teklif almanızı. Yani Brawl Stars'a yatıracağınızda bunu alın. Aa, yokmuş. İyi iyi. Çünkü artık yani sık da oynanmıyor. Çok pahalı fiyatlar. Ya oynanmaz bence artık. Tam bu bende yok varmış. Şu efsanevi iskeleton gelirse iyi. Bu bende var. Dördüncü herhalde. Tilki varmış. 5 herhalde. Özel çıkartırım da istesem yavaş yavaş açmak istiyorum. Aa, o efsanevi yoktu. Aa. Bir maç atalım şununla. Tamam, iyi. Adım Menemen 14. Değiştiririm de. Ya böyle keşke arkadaş ekli olmasa sizinle falan oynardık. Parti var da partide biraz zor böyle. Göstereceğin şey yapacak falan. Güzel bir map gelsin. Tamam. Güzel güzel. Şu an videoyu tam seste bug yok. Bir kere çekecektim videosunu. Bug olmuştu. Kasma var ama. Videodayım diye. Yoksa olmuyor. Videoya kasma geliyor mu bilmiyorum da inşallah gelmiyordur diyecektim. Bak şu şerefsizlerden nefret ediyorum. Videoda da şöyle şeyler demek istemiyorum. Normalde beni görseniz ah. Böyle itince hep şerefsiz diyorum. Koş. Ya biraz kasma var, evet anlıyorum. Çok iyi aga Dragon. Ah. Ama bak şimdi. Video dışı olsaydı şu an çıldırmıştım. Oo, burayı beklemek çok kötü. Biraz videoya da geliyor zaten sinirim. Artık kendimi tutamıyorum videoda falan. Bak şöyle bir hareketim var. Ah. Ah, tamam. Hiç gerek kalmadı. Ama bak. Allah Allah ya, o eğlendik. Mükemmel. İlk baştan şey yedik. Söylemeyeceğim ne yediğimizi. Anladınız siz. İlk baştan boruyu aldık zaten. Neyse. Aga kasma varken ben oynayamıyorum. Çok kötü geliyor ya. Tamam tamam anladık. Niye takıldı burada bu? Ama ben çıktım ki. Çok sinir bozucu şu. Mesela bakayım bir. Şu elmas da gerek bana da. Elmas. Şu an istemiyorum.
İşte bir tane video izleyeyim mi? Ben bir tane video izliyorum. Burayı geçin. Bence geçin burayı hiç. Sıkar çünkü sizi. Burayı geç geç. Oğlum hala izleme. Geç şurayı. İzleyenler varsa geçsin, geçsin aga. 30 saniye ileri alın.
I wish I could show them.
Geçmiyorsan vallahi helal de.
I was a legendary.
Zaten burayı şu an izliyorsanız size bir şey diyeyim. Ne diyeyim oğlum neyse.
So you have wished. So let it be Arise, ultimate Death Knight.
Hadi bit artık. Ben sıkıldım ya. Allah Allah. Kim çıkarttıysa reklam zaten. En azından bunda yok online oyun falan diye. Hadi. Elmas mı elmas gelsin, bir şey gelsin. 150 mücevher falan gelsin iyi. Tamam, mücevher geldi daha iyi çünkü bende kaç tane, 1000 tane var. Çok var bende. Bir tane daha 350 kaçtım hadi. Videoda son. Yes, efsane geldi. Çok iyi, çok iyi. İçinde goblin mi var? Daha yeni gördüm. Ah be, hayır. Erkek şeyi gelecekti onun, erkek hali. Bu bende vardı ama. Diğeri yoktu herhalde. Vardı herhalde. Neyse. Bu vardı herhalde. Aa yokmuş, tamam iyi. Olmayanlar çıkınca mutlu oluyorum. En azından boşa gitmiyor diyorum. Hayır, banana gelseydi ya. Sevinmedim çünkü banana daha iyi. Bana göre banana güzeldir. Oğlum ikisi de aynı. Aa dur dur, döndürebiliyorum şeydeyken. Ama neyse, diğeri de vardı en azından yine şey geldi. Dur bak, döndürebiliyorum. Hop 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 hop. Heh. Aa bu da yokmuş. Tamam iyi, olmayanlar gelince en azından mutlu oluyorum biraz daha. Aa efsane gelseydi deminki de. Aa yüzü ters kaldı. Aa o iskeleton gelseydi. Neyse bir tane iki tane olmayan karakter çıkarttık. Şöyle göstereyim. Mesela demin tur bunun yüzünden kaybettik. Bunun yüzünden kaybettik. Şimdi bunu alsam Goblin. Goblin güzeldir kardeşim. Goblin'le yeneriz. Goblin'le alırız akıllarını. Goblin'le alırız. Şimdi Goblin'le birinci olamazsam sövün bana yorumda. Şaka yapıyorum, sövmeyin. Abone olun. Birinci olursam abone olun. Bu tur yenersem şimdi abone olup like atın. Hem kasıyor çünkü, bir de çok sinir bozucu bir yerde. Aa yanımda da şey var. Bende de o karakter var kardeşim. Hava atma.
Artık herkes öğrenmiş. Şeyde zıplıyorlar. Tamam. Oğlum çok güzel gözüküyor ha. Aslında en iyi efsane bu mu ki? Bence evet. Evet lan, aşırı iyiymiş lan. Çok hoşuma gitti. Dragon'dan daha çok hoşuma gitti deseydim. Ana avrat sövün bana da demedim bak. Bakın. Bakın. Of. Ay bir an giremedim sandım. Korktum. Güzel aşağı düşün. Bir de şey var, ben abimle oynarken yapıyordum. Abi derken kuzenim ama ben abi demeyi seviyorum. Şey tam çizginin tam şeyinde ucunda bitiriyorum böyle. O beni kalple alıyor. Sonra aşağı atıyor. Evet, yanımda. GPL Block 99 bir şey falan. Ama sad oğlum. Bak benim gibi güzel ad koyun. Menemen. İşte Menemen 14. 14'ün yani 100 yıllar önce yapılmış 14. Menemen diyecektim. Abi şu harita geldiyse videodayım diye kaybedeceğim değil mi? Sevmiyorum haritayı da hep yeniyorum. Şimdi videodayım diye kaybedeceğim değil mi? Oğlum kasıyor ciddiyim çok. Arasında fark var. Video çekerken kasıyor ya. Şu telefon. Zaten camı da azıcık çatlak olmuş. Çatlak var. Daha birkaç ay geçti telefon alalı. 6 ay oldu, yarım yıl. Gel. Ya o. Hop ikisi de. Of. Ama biri geldi. Of hayır. Onu kapmasın. Onu kapmasın ya. Of ne yapıyorsunuz siz? Abi bizim takım noob. Abi yemin ederim sizin kadar noob görmedim ben. Ananı. Ananı! Of yenildik, al. Al takıma bak. Lan bir tanesini kapın, bir tanesini. Tamam sen onu al, adamsın. Adamsın. Gibisin bak, kaşınıyorsun. Bir tanesini almışsın. Abi bak o suya git düş. Lan ne üçü? Abi ben böyle bir takım görmedim. Bak bunları da alacaklar. Şunları da alacaklar. O kadar noobuz ki. O kadar noobuz ki. Allah be. Vermesin ya. Of yenildik. Yenildik. %100 yenildik. Bak suya düşeceğim. Videodayım bir suya düşeceğim. Şunu. Gel. Ya. Hayır. Ah! Lan nereye gidiyorsun? Savun bayrağı. Savun savun! Abi, <laughs> sinirlenmeme lütfen hak verin. Valla videoyum diye mama ne bağırıyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ya böyle bir takım yok. Böyle bir takım yok. Oynayışa bak, oynayışa bak takımı. Diğer takım bal bal.
Aga. Yok. Ya gittik gittik. Abi yeneceğiz yeneceğiz. Abi şu lan bizim bayrağı nasıl aldılar? Buradaki bayrakları nasıl aldırmayı becerdiniz? Abi ben böyle bir takım görmedim. Bak hataları ne? Hataları abicim, hataları bak bizim yeri savunmuyorlar. İki bizim yeri kaptık diye bizim yeri nasıl kaptırmayı becerdiniz? Hemen ileri gidiyorlar abi ya. Abi video bitti. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Neyse sonu bari şöyle şununla yapayım. Şu renk. O renk. He. Siyah yapayım, güzel. Siyah Stumble. Hadi görüşürüz.